Evet, kısa mesafeye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz birazcık ilginç, garip, strange.
Hayır değil.
Bugün kitap okuma alışkanlıkları ile ilgili ufak bir muhabbet edelim dedik. Ben kitap okuma alışkanlığını yeni kazanan biri, kazanmaya başlayan biri. Daha tam oturtamadım. Yavaş yavaş oluyor. Ezgi işte kitap okuma alışkanlığına hakim biri. Senelerdir düzenli kitap oku. Evet Ezgiş, buyurun, konuyu siz sundunuz. Sorularınız vardır diye düşünüyorum. Buyurunuz lütfen, buyurunuz.
<laughs> Ne bu gerginlik ya. Tamam, <laughs> şimdi şu açıdan ben konuşmak istedim. Sen gerçekten kitap okumaya yeni yeni adapte olan ve başlayan birisi.
Okuma yazmayı yeni söktüm.
Bunun yanında okuma yazma bilmenin yanında kitap okumaya alışkanlığını yeni yeni edinen birisi. Senin için bu süreç nasıl oldu? Bununla ilgili belki konuşmak istersin. Ben de kendi sürecimden bahsederim. Okuma alışkanlığı ile ilgili sohbet edebiliriz diye düşündüm.
Bence çok mantıklı. Çünkü evet, sen soruyu sorunca bak aklımda bir sürü şey canlandı. O yüzden ilk soruna cevap veriyorum. Bu alışkanlığı nasıl kazandığıma dair. Ben gerçekten çok kitap okuyan biri değildim. Hala daha da olmadığımı düşünüyorum. Ama yavaş yavaş kazanıyorum bu özelliğimi. Özellikle lise döneminde bir ara böyle kendimi çok zorladım. Ve o dönem işte bizim kongre salonuna bir konuşmacı gelmişti hızlı okuma üzerine. O da çok ilgimi çekmişti. Hızlı kitap okuma. İşte arkadaşla oturuyoruz böyle antrenmanlarını yapıyoruz, böyle okumamızı hızlandırıyoruz filan filan. O dönem böyle gerçekten biraz biraz okuyorum. Yani ayda bir, iki ayda bir kitap filan bitiriyorum. Tabii bu çok uzun sürmedi. Bir 6 ay, bir sene maksimum yani bir okul dönemi boyunca diyeyim. Ondan sonra tekrardan okumamaya <laughs> geri döndüm. İşte daha sonra üniversite okudum, mezun oldum, kliniğimizi açtık. Ondan sonra sürekli diyorum ki ya kitap okumak istiyorum. Ben de bir kitap okuma alışkanlığını kazanmak istiyorum. Ben bunu bir ara işte lisede yaptım, tekrardan başarabilirim. Çok zaman ayırmak istemiyorum ben bu işe. Hızlı yapmak istiyorum ben bu işi. İşte sürekli Ezgi'ye şey diyorum, senin gibi diyorum. Sen oturuyorsun böyle 10 dakikada 50 sayfa falan okuyorsun ya nasıl yapıyorsun falan diyorum. Ondan sonra <laughs> dedim ki tekrardan hızlı okuma antrenmanları yapayım. İşte YouTube'dan araştırdım, birkaç bir şey yaptım. Ondan sonra karşıma bir tane video çıktı. O video gerçekten benim için bir aydınlanma oldu. Çocuk diyor ki ya diyor ben de bir ara hızlı okumaya çok merak saldım. Bu alanda çok fazla çalıştım. Hızlı da okuyabiliyorum açıkçası diyor. Ama diyor hızlı okuma böyle okuduğunuz şeyin kafanızda sadece böyle bir tortusunu bırakıyor diyor. Gerçekten bu cümleyi kurmuştu. O yüzden eğer okumak mı istiyorsunuz daha fazla zaman ayırın diyordu videoda. Çok hoşuma gitti ya. Çok gerçekten kafamı açtı. Aslında çok basit, çok basic bir şey. Ve ondan sonra kendime dedim ki tamam dedim ya ben bu işe zaman ayıracağım. İşte bir saat, yarım saat ne kadar olursa. Ocak'ta 2 kitap bitirdim Şubat'ın ilk haftasına kadar. Şimdi tekrardan bir yavaşladım ama iyi gidiyorum. Şubat'ta da bir kitap bitireceğim. Yani 2024'teki benim hedefim her ay bir kitap bitirmek oldu açıkçası. Ve bu hedefi koyarken de şunu söyledim. Günlük zaman ayıracağım ben bu işe.
Bir şekilde yarım saat olur, bir saat olur ama öyle hani 5 dakika 10 dakika değil. O bende çok büyük bir değişikliğe neden oldu ve okuma alışkanlığı kazandırdı. Yani bu yönde baktığımda aslında hani benim gibi düşünen birileri varsa, ya okumak benim çok zamanımı alıyor, ona da o kadar zaman ayırmak istemiyorum diye düşünenler varsa öyle düşünmesinler. Bir nebze de olsa birazcık zamanınızı ayırın. O zaman gerçekten hani hızlı okumaktan bence çok daha fazla faydasını, yararını görüyorsunuz diyebilirim özetle.
Benim için kitap okumak hep bir hobi halinde oldu açıkçası. Böyle hiç hızlı okuyayım gibi bir isteğim olmadı veya şu kitapları muhakkak okuyayım, şunları okumayayım veya beğenmediğim bir kitabı hayır bu kitabı bitireceğim gibi durumlarım olmadı. Ben kitap okumayı hep sevdiğim bir aktivite gibi gördüm ve hep o şekilde sürdürdüm. Çocukken mesela ilgimi çeken kitapları okuyordum. Bu bir çizgi roman da olabilir. Çok basit bir kitap da olabilir. Fantastik kurgu da olabilir. Çocukken birçok tavsiye edilen kitabı okumadım. Mesela işte Çocuk Kalbi'ni okumadım.
Çocuk Kalbi, Şeker Portakalı, Martı.
Şeker Portakalı'nı okudum. Bunun yanında okuduğum birçok klasik eser de oldu. Yaşıma göre belki işte. Mesela Vadideki Zambağı'nı orta birde okumuştum. İlgimi çektiği için, o an bir okumak istediğim için okumuştum. O yüzden okumak benim için hep böyle ilgimi çeken, o an hoşuma ne gidiyorsa onu okuyabileceğim özgürlükte bir hobi haline geldi. Hep o şekilde ilerlettim. Ve kitapları da öyle çok fazla ayırmadan okudum. Ben daha çok işte mesela fantastik, bilim kurgu, çizgi roman seviyorum. O yüzden bu yaşımda da mesela hala o kitapları seçiyorum özellikle. Veya işte bazen canım istiyor ve çocuk kitabı okuyorum. O yüzden kitap okumak benim için böyle bir görevden çok keyif haline geldi. İlgimi çeken kitabı alıp okuyordum. Bazen mesela beğenmediğim, bir türlü akışına kapılamadığım kitaplar olduğu zaman bırakıyorum. Diyorum ki şu an ben bunu okuyabilecek gibi değilim. Bu herkeste aynı etkiyi mi yaratır emin değilim. Bunun yanında benim okuma alışkanlığı kazanmamı, okumayı sevmemi sağladı. Ben biliyorsun çok fazla kitap okuyorum diyemem. Bunun yanında düzenli bir şekilde kitap okuyorum. Kitap almayı, okumayı seviyorum. Öyle çok hızlı oku, mesela dedin ya 10 dakikada 50 sayfa okuyor falan. Ben mesela hiç ona dikkat etmem. Hızlı okuyayım gibi bir çabam da olmadı. Hoşuma giden kitabı oturup saatlerce okuyabiliyorum mesela. O yüzden benim için böyle çok sıkıntılı bir süreç olmaktan ziyade gerçekten yapmaktan keyif aldığım bir hobi haline geldi ve o şekilde de hayatımda sürdürmem daha kolay oldu benim açımdan. Mesela okuma alışkanlığı kazanmak herkeste farklı yollarla olabiliyor. Mesela senin için birazcık daha işte hedef koymak kolaylık sağladı. Ben de tamamen kendimi özgür bırakmak kolaylık sağlamıştı.
Ya senin tabii şimdi konuyla ilgili birazcık başa saracak olursam senin en büyük artın bence istediğin kitabı okuyarak başlamak.
Kesinlikle.
Sen çünkü hep anlatırsın işte bana Harry Potter işte Hugo'da reklamı çıktı.
Aynen.
Ve hani babama söyledim. Gittik aldık.
Evet, o kitabı okuyabilecek kadar okuma bilmiyorken üstelik.
Yani
Ama çok ilgimi çekti. Aldım, hatta ilk bölümünü, Felsefe Taşı'nın ilk bölümünü babamla okumuştuk. Çünkü anlamamıştım. Bir de işte İngilizce isimler var. İngilizce hiç görmemişim, hiç bilmiyorum. Okumak benim için önce çok zor olmuştu. İlk bölümü babamla birlikte okumuştuk. Fakat sonra mesela o benim okumamı çok hızlandırdı ve çok etkiledi bence. O kadar beğendim ki devam ettim okumaya. Okumamı geliştirmeme çok fayda sağladı.
ya işte insanın bence sevdiği kitapla başlaması çok farklı bir artı kazandırıyor.
Kesinlikle.
Ben kesinlikle sevdiğim bir kitapla başlamadım yani. Bana zorla Şeker Portakalı, Çocuk Kalbi zorla dayatıldı yani. Ben Çocuk Kalbi'nin gerçekten sadece ilk 10 sayfasını falan okuyabilmiştim. Çünkü Çocuk Kalbi yanlış hatırlamıyorsam bir günlük aslında. Bir çocuğun günlüğü yani ve o günlüğü okuyorsun. Ve günlük okumak bana çok şey gelmişti yani.
İlgini çekmedi.
Aynen ne yapıyorum ben şimdi ya filan olmuştum yani. Tabii bu konuda hani ailemi zor şey yapamam, suçlayamam kesinlikle. Çünkü o dönem benim karşıma sevebileceğim bir kitap da çıkmıyordu. Ya şunu okurum diyebileceğim bir kitap da çıkmıyordu. Çünkü uzaktım. Çünkü bize ilkokuldan beri işte şunu şunu okuyacaksınız dendi. Benim bir de annem de teyzem de öğretmen olduğu için onlar bana hep şey derdi. Şunu hala daha okumadın mı? Hadi bakayım yaparlardı <laughs> böyle. Doğal olarak insan hani kitaplara farklı bir bakış açısıyla yaklaşabiliyor öyle bir durumda. Yani lisede ondan sonra işte Yüzüklerin Efendisi'yle tanıştığımda benim için çok farklı bir dünya oldu oraya girmek. Ya ufkumu açtı gerçekten, öyle diyeyim. Üniversite döneminde şeye gidip gelirken, staj yaparken şey okuyordum. Dan Brown'un Dijital Kale'dir, İhanet Noktası'dır falan okuyordum.
Şu anda da zaten Witcher'la mesela devam ediyorsun. Dune serisiyle devam ediyorsun.
Aynen.
İlgini çeken konularda okumak her zaman bence daha çekici oluyor.
Çok çok daha iyi oluyor. Kesinlikle çok çok daha iyi oluyor. O dönem çocukken sadece işte hiç unutmam annemle beraber İstanbul'da işte kitap fuarı var. Gittik. Orada gezinirken tabii kitap fuarı o zaman inanılmaz bir artı kitap seven için. Annem de çok kitap okuyan biridir gerçekten. Yani gider oraya böyle poşet poşet kitap alırsın ve hani çok az bir miktar ödeyip çıkarsın. Çünkü insanların kendi fabrika satış noktası gibi düşünün o zamanı. Bir de insanlar kitaplarını tanıtmak için işte bir sürü indirimler yapıyor, kampanyalar yapıyor filan filan. O dönem Texas'ın, bu eski çizgi roman Texas'ın ciltli versiyonu çıkmıştı. Bayağı böyle kalın kapaklı ciltli. Onu ben çok beğendim o dönem. Dedim ki ya işte rica ettim annemlerden, aldık. Ve o ciltli kitabı ya kalınlığı şu kadar filandı. O yaşımda küçüğüm ya, ikinci sınıf filan maksimum. Hadi üçüncü sınıf olsun yani. 9 yaşında çocuk, 8-9 yaşında. 1-2 gün içerisinde bitirdim yani. Ki, tamam evet çizgi roman çok fazla şey var. Diyalog sayısı az filan ama yani işte insanın sevdiği bir şey olunca yani şu kadar kitap da olsa şak diye bitiriyorsun yani ne olursa olsun.
Bir de dönem dönem bence zevkler de değişebiliyor. Ben mesela bir ara yeraltı edebiyatı çok okuyordum.
Sonra onu bıraktım, işte yine fantastik ağırlıklı olana döndüm. Bir ara çok cinayet romanı okuyordum.
Evet.
Yani o an ne daha çekici geliyorsa, ne daha okunabilir geliyorsa onu okumak çok önemli. Bunun yanında iki şey daha söyleyeceğim. Şimdi dedim ya böyle kitapları çok ayırmıyorum vesaire. Bazı ayırdığım kitaplar var mesela.
<laughs> Ne gibi mesela?
Ya ben kendi adıma mesela böyle
Yoksa Wattpad mi?
evet, <laughs> çok çok onlardan mesela çok hoşlanmıyorum.
<laughs> Çekinme, çekinme. Çok çok uzak duruyorum.
Ya çok uzak durmayı tercih ediyorum mesela. Ama ben eskiden de öyle. Mesela şey var ya işte Twilight serisi.
<laughs> Alacakaranlık.
Mesela benim ona hiç ilgim olmadı.
Hı hı.
Hiç okumadım da izlemedim de.
Hı hı.
O yüzden bir tık daha böyle romantik mi, genç edebi, genç de diyemeyiz belki ama mesela o tarz şeyler benim ilgimi hiçbir zaman çekmedi. Bunun yanında okumak isteyen onu da okuyabilir tabii.
Ya şimdi bence hani bu konuda doğru söylüyorsun. Bence kitap okumak da dijital oyun oynamak gibi. Yani tek bir oyuna takılıp kalmak birazcık sizi köreltebilir. Tek bir tarza takılıp kalmakla aynı şey aslında.
Şeker Portakalı, Çocuk Kalbi böyle sanki kötüymüş gibi şey yaptık da.
Ya aynen tabii canım, seven onu da sever.
<chuckles>
Ben hani bir şey o kitaplar bana hitap etmiyordu.
Veya işte uygun bir zamanda belki okumadı veya hitap etmiyor da olabilir.
Belki.
Sende uyandırdığı duygular mesela kendini iyi hissetmeni sağlamamıştır vesaire.
Aynen öyle.
O zaman onu o an okumak durumunda değilsin. Ama ben bunu birçok konuda düşünüyorum.
Kesinlikle.
Hoşuma gitmeyen bir diziyi, beni rahatsız hissettiren bir diziyi de izlemem.
Hı.
Bırakabilirim yarısında. Problem etmem, hani muhakkak devam ettireyim gibi bir düşüncem yoktur.
Tabii canım, zaten kendini rahatsız hissettiren bir şeyi niye ısrarla yapasın ki?
Kesinlikle.
Videomuzu bitirmeden önce de şunu söylemek istiyorum. Benim bir de bu kadar gaza getiren, bu kadar teşvik eden kişiye buradan izler mi bilmiyorum ama Tunca Arslan'a ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Oo.
Çünkü onun da bir videosunda, o da kitap okuma alışkanlığı ile ilgili bir tane videosu var. O videosunda şunu söyleyerek örnek veriyor. İşte Mustafa Kemal Atatürk bile savaş zamanında oturmuş kitaplar bitirmiş, çalışmış, uğraşmış. O dönemde o onu yapıyorsa bu dönemde de ben bunu yapmam lazım diye kitap okuma alışkanlığını kendini zorlamış, kazandırmış. Yani o beni inanılmaz teşvik etti o video. Ona da buradan hani izlerse çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olun, videoları beğenin, güzel yorumlar yazın. Siz ne düşünüyorsunuz kitap okumak hakkında? Hangi kitap türlerini okuyorsunuz? Hangilerini seviyorsunuz? Hangilerini sevmiyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Konuşma olur, muhabbet ederiz. Teşekkürler. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler.
Bye bye.